Arkadaşlar merhaba. Europower'ın bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresi de dahil dedik. Arkadaşımız enflasyon muhasebesi yaptığı için bir yıl öncesiyle değil de bir önceki çeyrekle kıyaslamak daha doğru olur gibime geliyor. Bir yıl öncesine göre zaten hepten telef olur yani. Bir öncekine göre nakit döndürme süresi kısalmış. Yani bir önceki çeyreğe bile kısalmış. Yani bir yıl öncekine göre çoğalmış ama oraya bakmıyoruz. Bir öncekine göre kısalmış. Fena değil, güzel. Yani bu hoşumuza gitti yani. Net işletme sermayesinde şu an eksili herhangi bir sorun yok. Şirket full kapasite çalışacak yetkinliğe sahip. Net borç zaten yokmuş ama kasadaki para bir miktar azalmış. 1 milyar 233 milyon nakitten 826 milyona gerilemiş. Yaklaşık bir 400 milyonluk bir eksilme var. Bakalım yatırım yapmış mı ya da borç reel anlamda, evet nakitler reel anlamda azalmış. Nakit akışlarına bakalım. Nakit akışları olumsuz olmuş arkadaşlar. Bunun iki sebebi olabilir. Ya veresiye satarsın malı. Nakit olarak yaptığın kar kasaya girmez. Ondan dolayı eksi olur nakit akışları ya da yaptığın karlar fiktiftir. Kağıt üzerinde. Kağıt üzerinde yaptığın kar da nakit yaratmadığı için nakit akışları olumsuz olur. Şu anda bu büyük ihtimalle de veresiye satmıştır arkadaşlar. Parayı daha tedarik edememiştir diye düşünüyorum. Yatırım yapmış mı ona bakacağız ama çeyreklikte yatırım yapmış mı esasda. Rutin dışına çıkan bir yatırım olması lazım. Çıkmamış arkadaşlar. Mesela yatırımda ne zaman bahsedebiliriz? 2023'ün 9. ayında ciddi bir çıkış olmuş. İşte o zaman yatırım yapmış denebilir. Ama şu anda yok arkadaşlar. Ham madde alımından da kaynaklanabilir ama yatırım yapsa da ciddi bir yatırımdan bahsetmek söz konusu değil. Stoklar çeyreklikte 3.27 oranında azalmış. Demek ki çıkışın stoklarla alakası yokmuş ama bakın kendiniz. Net yabancı para pozisyonunda bir artış var. Bir önceki çeyrek 39 milyon eksideymiş. Şu anda 500 milyon ekside, ancak öz kaynaklarının 7.10'una denk geliyor. Yani çok da aşırı bir şey değil ama döviz yükselirse hafif bir etkisi olur negatif olarak. Şimdi etkinlikler orta karar, yani fena değil. Faaliyetlere bakalım. Hasılattan başlayacağız.
Bir önceki çeyrek her 100 lirası ile %25.5 oranda hasılat yaparken şu anda bu oran 37.4'e yükselmiş. İyi, güzel olmuş. Ama şöyle bir 10 çeyrek geriye gidip bakalım. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Şu rakamlara bakın. Sonra şu 3 çeyreğin rakamlarına bakın. Ne kadar büyük bir düşüş var değil mi? Son 3 çeyrekte. Evet. Ancak bir önceki çeyreğe göre dediğimiz gibi hasılat bir miktar artmış. Gelelim FAVÖK'e. FAVÖK ne olmuş? FAVÖK'ta 5.60'dan 5.96'ya hafif bir artış olmuş. Hasılat artmış, FAVÖK artmış. Güzel. Net kâra bakalım. Net kâr ne olmuş? Net kârda net zarardan kâra geçmiş. Yani bir önceki çeyrek 2 milyon 647 bin lira zarar yazarken şu anda 67 milyon kâr yazmış. Ertelenmiş vergisi var mı? Yokmuş ertelenmiş vergisi arkadaşlar. Evet, net kârda da başarı göstermiş. Faaliyetler çeyreklik olarak iyi. Bak çeyreklik olarak diyorum ha. İyi, dikkat edin. Çeyreklik öz kaynak büyümesi 9.93 olmuş arkadaşlar. Bunun 8.88'i yeniden değerlendirmeden geliyormuş arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak yıllık öz kaynak büyümesi de bir önceki çeyrek, onu bir her iki çeyrekle kıyaslayacağız. Bir yıl öncekinde 731'den 412'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 375'miş. Bu geçen senenin neredeyse yarısı kadar, bir önceki çeyrekten de iyi olmuş. Şimdi tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 18.18'miş. Şu anda 34.30'da, en düşüğünün 1.89 kat yukarısında. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 2.66'ymış. Şu anda 3.20. O da en düşüğünün 1.20 kat yukarısında. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 6.44. Bu oldukça yüksek bir rakam. Bunun makulu 1.85'tir arkadaşlar. 2'ye kadar hadi idare edilir ama onun dışında zaten yüksektir. Bu da aşırı derecede yüksek bir rasyo. Halka açıklık oranı 30.22 az, ancak şirket öyle bir noktaya gitmiş ki halka açıklığın tamamını almak için 6 milyar 7 6 milyon 700 6 milyar 797 milyon gibi bir para gerekiyor arkadaşlar. Artık bilmiyorum, 5-10 kişi bir araya gelip tekrar bunu bir ivme kazandırırlar mı, kazandırırlar mı? Benim bileceğim iş değil ama az da para değilmiş. Onu da söyleyeyim yani.
Fiyat hareketine bakalım. Zirvesi 86 lira. Zirveden %60.35 aşağıda. Bir yıl önce bu şirketi 63.60'dan alan arkadaşımız da %46.4 zararda. Bir de enflasyon tekme atmış. Artık varın siz düşünün. Şimdi arkadaşlar geldik şirkete değer biçmeye. Soyut bir kavram arkadaşlar. Bu somut değil. Getiriler üzerinden değer biçeceğiz. Çünkü bizi ilgilendirmiyor. Yani bir şirketin sonsuza kadar sahibi olacak değiliz, değil mi? Yani alacağız, bir müddet sonra da satacağız. Ama getiriler üzerinden bu şirkete değer biçeceğiz. Çünkü bizim paramızı ya faize yatıracağız ya bu borsaya sokacağız. Hangisi daha çok getiriyor onu ölçeceğiz. İşte ölçtüğümüz bu, ona göre de şirkete nereden alacağımıza dair bir değer biçeceğiz. Defter değerimiz, yani birim başına düşen öz kaynağımız 10.67. Bunu mevcut yıllık büyümeli yani %412.7 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortalama olarak kazancımız 44 lira 04 kuruş olacak. Ama bu koşulu sürdürürse tabii arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bunun için şirkete 34 lira 10 kuruş veriyoruz. Bunu da faize yatırırsak arkadaşlar 18 lira. Dolayısıyla şu anki performansını sürdürse çok iyi olur. Şirket enflasyonu ve faizi yenmiş. Ama sıkıntı şu anda değil zaten, değil mi? Gelecekte ne olacak? Gelecekte. Değil mi? Şimdi bakalım gelecekte ne olacakmış? Geleceği nasıl bileceğiz? Geçmiş verilerden hareketle geleceği bileceğiz. Sevgili arkadaşlar. Gelecekte defter değerimiz şu anda 10.67. Bunun 15-16 olacağını ben öngörmekteyim. Yıllık öz kaynak büyümesi de 412'den 44.88'e gerileyecekmiş. Yani 10'da 9'unu kaybedecek. Ya nasıl olur falan. Ya çok basit, nasıl olacak? Yıllık büyüme son 4 çeyreğin birleşik büyümesinden meydana geliyor. Dolayısıyla şuradaki rakam çıkınca şu 9.52 arkadaşlar, bunun yerine başka bir rakam gelecek. Yani böyle 15'li 20'li seviyeye gelecek. O zaman o da yıllık büyümeyi son 4 çeyrek büyümesi tahmin olarak 44.88'e gerileyecek. Fiyatımız şu anda 34.10. Dolayısıyla 44.88 nasıl bir rakam arkadaşlar? Enflasyon, faiz 54 ise faizin altında bir rakam değil mi? Evet, faizin altında bir rakam. Dolayısıyla gelecekteki değerim benim 12.60. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Yani bu gelecekteki değeriymiş. Şu anda nerede? 34.10'da. O zaman gelecekteki değerinin çok üstünde. Gelecek değer derken arada 5-6 sene sonra sonrasını söylemiyoruz. 2024'de son çeyrek. O kadar yani biz daha fazlasını tahmin yapamayız. Bu bilançolar biter. Ondan sonra yeni tahminler yaparız. Ama şu anda hedefimiz 2024'de 12, 2024'de 12'de değerimiz 12 lira 60 kuruş olacakmış. Şu anda hisse neredeyse bunun 3 katı.
Dolayısıyla böyle durumlarda ne diyoruz? Yatırım yapılabilir seviyede değil. Çünkü sen paranı faize yatırsan para kazanacaksın. Burada da kazanma şansın yok. Tekrar şeytanlar götürürse kazanırsın, götürmezse değer olarak bu şirkette herhangi bir kazancın olmayacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Israrla şunu söyleyebilirsin. Ya fiyat yukarı giderse? Daha önce gitmiş zaten. 34 ondan daha önce alan adam bunu 86'da satmış. Ciddi bir para kazanmıştır. Neredeyse %200 para kazanmıştır. Bu olabilir mi? Evet olabilir arkadaşlar. Mümkündür. Ben hiçbir zaman bu işe gitmez falan demiyorum. Etmez diyorum. Etmez ama gidebilir mi? Evet gidebilir. Yani ben bunu bilmem mümkün değil. Kahin olmam da mümkün değil. Dolayısıyla ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Fiyatın nereye gideceğini bilmem mümkün değil yani. Ben o yetenekte bir adam değilim. Falcı da değilim. Ama ne yapıyorum? Değer alır satıyorum arkadaşlar. Fiyat alıp satamam ama değer alıp satabilirim. Değerin altında mallar bulduğumda kaçırmam. Üstüne atlarım yani. Değer oluşturan şey ne? Değer oluşturan şey şirketin birim başına yani öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif yatırım aracıyla korelasyonu sonucu çıkan rakama değer veriyor. Bakın şu büyümelere bakıyor musunuz? Bak 2023'e 2000 küsur büyümüş. Niye? Ya yine halka arz oldu işte, para koydunuz, mara koydunuz. Bir dönem bu sefasını sürdünüz. Enflasyon muhasebesi falan filan ama artık bu işlerin sonuna geldik. Israrla niye satıyorlar peki? Bilanço iyi mi? Evet bilanço çeyreklikte iyi. Bir önceki çeyrekte kötü bilanço değil. Ama mesele sadece bilançoda değilmiş değil mi? Değil mi? Fiyat da önemliymiş. Şimdi bu mal bu parayı yapar mı yani? Yapmaz. Eğer gelecekte büyümeler buraya düşerse inşallah yanılırım. Büyüme %44.88'e düşeceğini ben öngörüyorum. Benim gibi düşünenler çoktan elinde varsa bunu zaten çoktan satmışlardır. Bu nedenle aşağı gelmek zorunda. Yani bu sonsuza kadar yanlış fiyatlanamaz. Hiçbir şey sonsuza kadar yanlış fiyatlanamaz. Yukarıdaysa aşağı gelecek, aşağıdaysa da yukarı gidecek sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ben olmamış diyorum. Bu kadar basit yani benim için yatırım yapılabilir koşullar mevcut değil. İskontolu değil bir sefer. Bir sefer faizi yenemez. İki, gelecekteki yani yenemez. Bu değerlerle mümkün değil. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.